Genç Mektebi Tıbbiyeliler YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Kemalettin Aydın hocamız ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, günaydın.
Günaydın hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler arkadaşlarınız nasıl?
Biz deyiz elhamdülillah.
Ne güzel. Siz iyi olun, biz iyi olalım.
Hocam hazırsanız sorulara geçiyorum.
Lütfen.
Rektörlük göreviniz süresince hem akademik hem idari birçok sorumluluğunuz var. Bu yoğun tempo içinde sizi en çok motive eden şey nedir?
Öğrencilerimin gözlerinin ışıl ışıl gülerek bana bakması, onları mutlu görmek.
Öğrencilerle sürekli zaman geçiriyorsunuz, gençlerle iç içesiniz. Onlardan öğrendiğiniz, sizi en çok şaşırtan ya da ilham veren anınız nedir?
Onlar zamanı biz duraksayarak yaşıyoruz. Onlar geleceği hissederek yaşıyor. Onlarla beraberliğimde benim de motivasyon ve gelecek planlamalarımda bir hız kazanıyor. Yani uzun zamanda öğreneceklerim onlar kısa zamanda öğrenmiş oldukları için kısa zamanda hap gibi bana öğretiyorlar. Öylece önümüzdeki zaman diliminde zaman geçirerek öğreneceğim her şeyi onlar bana öğretiyorlar. Benim şu anki en büyük öğretmenim zaman yönetimi ve zamanın bize kazandırdığı bilgi birikimlerini onlardan öğreniyorum. En büyük öğretmenim gençler.
Teşekkürler hocam. Rektörlük görevine ilk başladığınız gün ile bugünü kıyasladığınızda sizde en çok değişen şey nedir?
Yorgunluk. Ama tabii ki yorgunluğun biraz önce başta söylediğim gibi öğrencilerimizin artan zaman dilimi içerisinde üniversiteye aidiyetleri, hocalarına bağlılıkları, derslerindeki motivasyonları, bu ülke için iyi bir branşında, lisansında yetişmiş eleman olma arzularını görmek beni çok çok dinlendiriyor. Başladığımız günle bugün arasında büyüyor üniversitemiz çünkü. Sizler de takip ediyorsunuz. Şimdi Kırgızistan'a gideceğiz, Bosna Hersek'e gittik, Çobanbey'deyiz, Somali'deyiz. Yakında Filipinler'de Müslüman Özerk Bölgesi Bangsamoro'da eğitime başlayacağız. Bu büyüyen hadise bizleri hem motive ediyor hem de mutlu ediyor.
Teşekkürler hocam. Başarıların ardında hep görünmeyen bir kahraman, bir emek olduğu söylenir. Sizi bu noktaya getirirken arkanızda sessizce destekleyen biri var mı? Aklınıza ilk kim geliyor?
Annem rahmetli nur içinde yatsın.
Allah rahmet eylesin.
Onun ortaya koymuş olduğu yönetme, yaşam, toplumla iletişim, iyi insan olmaktan başka hiçbir şey istemedi benden. Birincisi o. Tabii diğerinde bir akademisyen olan, profesör olan eşim ve çocuklarım Aile yapımın huzurlu, mutlu oluşu çok büyük bir başarıda. Onların da başarısında benim de başarımda onların çok büyük katkısı var. Ama bütün bu başarı millet, memleket ve iman sevgisi.
Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ni 3 kelimeyle anlatsanız ne derdiniz?
Öğrenci dostu üniversite.
Evet. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ni diğer üniversitelerden ayıran en güçlü özelliği nedir sizce?
Bunu çok tekrarlıyoruz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi diğer üniversitelerden farkı, biz hem bir lisans diploması veriyoruz hem de bir milli mücadele ruhuyla vatan millet sevgisi veriyoruz. Evet, diğer üniversitelerde veriyor ama bizimkinin farkı ne? Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin Mektebi Tıbbiye Şahanesi İngilizler tarafından işgal edilip karargaha döndürülmüştür. Buradaki o günün tıbbiyelileri, sağlık eğitimi alan gençler milli mücadelede Sivas Kongresi'nde var olmuşlardır. Ondan önce Çanakkale'de bir sınıfı şehit düşmüştür ve 1921'de mezun vermemiştir. Yani bu toprağın şehadet mertebesine erişmiş şehitlerimizin kanıyla vatana dönüştürülmesinde Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin kökünü aldığı Mektebi Tıbbiye Şahane'nin rolü büyüktür. Öyle olunca her üniversite bir lisans diplomasıyla mezun eder ama Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin mezunları o milli mücadelenin ruhuyla, bu toprakların vatan olmasındaki ruhla milletini, bayrağını, ezanını, devletini ve ülkenin bölünmez bütünlüğünü savunan bir nesil olarak yetiştirebilme arzumuzdur ve öyle de yetişiyor. En büyük farkımız o.
Hocam bir öğrenci olarak merak ediyoruz. Kampüs içerisinde en sevdiğiniz yer neresi?
Orta Bahçe burada.
Evet, yapıldıktan sonra bizim de favorimiz orası oldu.
Evet, Ankara Gülhane'de de Kır Bahçesi. Ben kantin çocuğuydum öğrenciyken. Onun için <laughs> kantinleri, tabii kütüphaneler, amfiler, laboratuvarlar, onlar zaten olmazsa olmazları. Diğer öğrenci dostu üniversite, öğrenci iletişiminin en rahat kurduğumuz yer Orta Bahçe ve Gülhane Külliyesi'nde de Kır Bahçesi.
Hocam bizim okulumuzun yapımı, restorasyonu ne zaman biter?
Bu sene bitiyor.
İnşallah.
Şu anda %95'i geçti. Artık dış alanlara çıkmaya başladık. Bütün hemen hemen ders göreceğimiz amfiler bitti. Bir kütüphane, bir iki tane de -1'deki imalatla gerisi dış alan.
Mescidimiz mesela, ben özel olarak soruyorum bunu.
Bu ay, yani bize yaklaşık 8 aydır bu işi yapan, 8 aydır gelecek ay bitecek diyor.
Evet, biz çok sabırsızlıkla bekliyoruz hocam abdest vermeyi.
Abdest alma açısından da sorunlar var. Şimdi hemen en yakın yere sağına soluna merdiven başlıklarına da abdest alma imkanını sağlayacağız. Ama dediğim gibi bu ayda şimdi bugün de oturacağız, konuşacağız. En son Nisan sonuydu asansörler ve mescidin bitmesi. Şimdi Mayıs sonuna geldik. Muhtemelen bu ayda yok, Haziran sonu diyecekler. Üniversite yönetimleriyle müteahhitlik işleri arasındaki böyle bir problem var. Burada bizim kıymetli rektörümüz Cevdet Erdöl, kurucu rektörümüzün ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu üniversiteyi Sağlık Bilimleri tahsis ettiğinde bu üniversiteyle ilgilenen herkesin ilk açmak istediği mescitti. Ama belirli bir zamanı karot alınıyor. Orijinal hali bulunması ve kalem işçiliği gibi.
Hı hı.
Çünkü o bir yerin sıvasının hangi yıla ait olduğunu anlamanız için karot alıyorsunuz. Orada 5 defa boya çıkıyor şu.
Evet.
Sonunda 1903'te şurası deniyor. Ona göre bir laboratuvar incelemeleri var. Oradan kaynaklanan bir gecikme, ancak o gecikmeyi bugün ne izah etmemiz mümkün değil. Bugün müteahhit de bu işi yapan yükleniciyle en büyük kavgamız, ilişkilerimizin kopmasına kadar gidecek hikayemiz mescitteki bu nasıl bir kelime söyleyeyim, gecikmesi diyelim. Ama Allah razı olsun, diğer taraftan camimiz tamamlandı.
Evet.
Cemaat gayet güzel oluşuyor.
Evet, biz de orada etkinlik yapıyoruz ara sıra.
Evet.
Teşekkür ederiz hocam. Katılımları için değerli rektörümüz Kemalettin Aydın hocamıza çok teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kendinize iyi bakın çocuklar.